Karaman Genç FM Haber Merkezi tarafından hazırlanan haber analiz başlıyor. Merhaba, bugünkü incelememizde Karaman'dan gelen oldukça dikkat çeken bir sosyal medya paylaşımını konuşacağız ve tabii etrafında gelişen tartışmaları.
Evet, konu aslında bir iş insanının, Ahmet Sevimli'nin sözleri.
Aynen. Elimizdeki haber metni de bu sözlerin olası anlamlarını, neden bu kadar gündem olduğunu biraz irdeliyor. Amacımız da bu zaten, yani paylaşım neden konuşuldu, hangi bağlamda yorumlandı onu anlamak. Peki, o zaman hemen konuya girelim. Karaman'ın tanınan iş insanlarından Ahmet Sevimli sosyal medyada şöyle bir şey paylaştı.
Evet, o paylaşım.
Dünya böyledir. Kiminin saçı ağarır her şeyi içine atmaktan, kiminin yüzü bile kızarmaz yaptığı haksızlıktan diye devam ediyor. Sonra da aklımızın ve vicdanımızın tasdiklediği işleri yapmak umidiyle hayırlı cumanın feyzi bereketi üzerimize olsun inşallah diyor.
Hı. İlk bakışta böyle genel hani bir hayat dersi gibi duruyor aslında.
Evet, ama işin ilginç yanı nerede başlıyor?
İlginç olan şu ki bu paylaşım tam da Karaman İl Özel İdaresi'nde yapılan işçi alımlarıyla ilgili kamuoyunda ciddi adalet ve liyakat tartışmalarının döndüğü bir zamana denk geldi.
Yani zamanlama manidar diyorsunuz.
Kesinlikle. Habere göre de zaten pek çok kişi, yerel basın falan, bu alım sürecinin şeffaflığı, hakkaniyeti konusunda ciddi soru işaretleri dile getiriyormuş o sıralar.
İşte bu noktada da Sevimli'nin sözleri hemen bir tür dolaylı eleştiri ya da gönderme olarak algılanıyor anladığım kadarıyla.
Aynen öyle. Özellikle o saçı ağaranlar ve yüzü kızarmayanlar ifadeleri çok dikkat çekici olmuş.
Peki bu benzetmeler nasıl yorumlanmış? Yani kim bu saçı ağaranlar, kim yüzü kızarmayanlar?
Şöyle yorumlanmış genelde, kaynağımızın aktardığına göre, bir yanda yıllardır kamuda iş bekleyen, belki de torpil iddiaları yüzünden bir türlü girememiş, içine atmış vatandaşlar var. Saçı ağaranlar, onlar olabilir deniyor.
Anladım. Mağdur olan taraf yani.
Evet, diğer tarafta da yüzü kızarmayanlar ifadesiyle belki de bu haksız durumu yarattığı ya da devam ettirdiği iddia edilen, bundan hiç rahatsızlık duymayan kişiler kastediliyor olabilir. Yani bir tezat kuruluyor, haksızlığa uğrayanın içsel acısıyla haksızlığı yapanın iddia edilen umursamazlığı arasında.
Ve bu yorumlar karşılık bulmuş anlaşılan. Sevimli herhangi bir isim ya da kurum belirtmemiş ama.
Evet, belirtmemesine rağmen paylaşım bayağı ilgi görmüş.
Haberde de geçiyor, destekleyen yorumlar gelmiş. İşte hakkı yenenin duası gibi ya da daha net taş yerine oturmuş gibi ifadeler kullanılmış.
Bu da aslında mesajın yerine ulaştığı algısını güçlendiriyor sanki.
Bilmesi aslında toplumda biriken bir şeylerin, bir beklentinin, belki bir rahatsızlığın göstergesi olabilir.
Yani bu sadece Karaman'a özgü bir durumda değil belki de.
Tabii bunu daha geniş bir çerçeveye oturtabiliriz. Haberin sonunda da önemli bir soru soruluyor zaten. Karaman'da kamu kadrolarındaki bu adalet ve şeffaflık meselesi ne kadar böyle sessizlikle geçiştirilebilir? Bu sadece yerel bir mesele olmaktan çıkıyor aslında.
Kamu yönetimine duyulan güvenle ilgili bir konu aynı zamanda.
Aynen öyle. Güven ve hesap verebilirlik ilkeleri açısından da çok önemli bir nokta bu.
Peki tüm bunlar dinleyicilerimiz için ne anlama geliyor olabilir? Yani evet, olay Karaman'da geçiyor ama.
Ama dokunduğu temalar evrensel.
Değil mi? Haksızlık karşısındaki duruş biçimleri, sözün gücü, toplumsal eleştirinin bazen neden böyle dolaylı yolları seçtiği, bunlar hepimizin hayatında karşılaştığı ya da düşündüğü şeyler.
Belki de bu olay bize şunu düşündürüyor, hani bazen doğrudan konuşmak zordur ya hassas konularda. İşte o zaman böyle semboller, imalar devreye giriyor.
Ve bazen bir ima bile dediğiniz gibi önemli bir tartışmayı başlatabiliyor. Belki de söz gümüşse sükût altındır lafı her zaman işlemiyor, ne dersiniz?
Çok doğru bir nokta. Ama burada akla şu kritik soru geliyor bence. Bu tür üstü kapalı eleştiriler, yani göndermeler, kurumsal yapılarda gerçekten köklü bir değişimi tetikleyebilir mi? Ne kadar etkili olabilirler?
Yoksa sadece anlık bir tepki mi?
Evet, yani sadece biriken öfkenin, rahatsızlığın bir yansıması olarak bu kalır. Asıl sorunların çözümüne ne kadar katkı sağlar? Ve tabii bu durum bize kamuoyunun torpil gibi ispatı zor ama yaygın hissedilen hassas konuları nasıl tartıştığı hakkında ne söylüyor? İşte bu üzerine biraz daha kafa yormaya değer bir nokta sanırım.
Karaman Genç FM Haber Merkezi tarafından hazırlanan haber analizini dinlediniz. Bir sonraki haber analizinde görüşmek dileğiyle. Esen kalın.